Merhabalar. Bu video Bartın Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi bölümlerine kayıtlı öğrenciler için hazırlanmıştır. Bu videoda öğrencilerimizin sisteme giriş, sistemde materyallerin gösterimi, canlı derse giriş gibi konular ele alınacaktır. İlk olarak sisteme nasıl giriyoruz, sisteme nasıl giriş yapıyoruz ondan bahsetmek istiyorum. İnternet tarayıcımızı açtığımızda adres satırına uzem.bartin.edu.tr adresini girdikten sonra karşımıza çıkan sayfa Bartın Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama Araştırma Merkezi'nin resmi sayfasıdır. Bu sayfadan sisteme giriş yapabilirsiniz. Ayrıca duyurularımızı ve haberlerimizi takip edebilirsiniz. Eğer adresimizi bilmiyorsanız Google veya diğer arama çubuklarına Bartın UZEM ya da Bartın Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi şeklinde bir yazı yazarsanız çıkan ilk ekrandaki site Bartın Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin internet sayfasıdır. İlk olarak sisteme nasıl giriş yapılır, sistemde neler var bunlardan bahsetmek istiyorum. Sisteme giriş yapabilmeniz için merkezimiz tarafından adınıza tanımlanmış kullanıcı adı ve şifre olması gereklidir. Bunun için şifreniz varsa ve kullanıcı adınız varsa sisteme giriş yapabilirsiniz. Eğer yoksa merkezimizle irtibata geçip şifre ve kullanıcı adı almanız gerekmektedir. İlk olarak örnek bir kullanıcı adı ve şifreyle sisteme giriş yapmak istiyorum. Kullanıcı adımızı giriyoruz. Daha sonrasında şifremizi girdik ve giriş tuşumuza bastık. Karşımıza çıkan ekran öğrenme yönetim sistemimizin sayfasıdır. Burada Bartın Üniversitesi sayfası, derslerim sayfası, buradan giriş çıkış ekranı, ana duyuru ekranı, burası kurs kategorilerimiz, altta da duyurularımız şeklinde görmek mümkündür. Bizi ilgilendiren kısım derslerim sekmesindeki üzerimize kayıtlı derslerdir. Şu anda örnek olarak öğrenci girişiyle girdiğimizde bu öğrencinin üzerine sadece TDK 101 adlı Türk Dili 1 dersinin kayıtlı olduğunu görmekteyiz. Eğer bölümünüzde kaç tane dersiniz varsa üzerinize kayıtlı, burada bu derslerinizi görmeniz mümkündür. Eğer eski öğrencilerimizdenseniz ve bir üst sınıfa geçtiyseniz daha eski derslerinizi de burada görmeniz mümkündür. O derslerinize girip o ders materyallerinizi tekrar görebilirsiniz. İlk olarak öğrencilerimizin üzerine kayıtlı dersleri derslerimin altındaki sekmelerden görebiliriz. Örneğin bu öğrenci için sadece tek bir ders kayıtlı.
Tıklıyoruz bu dersi. Bu dersi tıkladığımızda Türk Dili bir dersi ile ilgili örnek bir ders mevcuttur ve bu dersin hafta hafta bütün materyallerini burada görebilmemiz mümkündür. Materyal olarak eğitmenleriniz tarafından veya sistem yöneticisi tarafından yüklenmiş PDF dosyaları, sunu dosyaları, video dosyaları, animasyon dosyaları, canlı ders dosyaları hepsini burada görmek mümkündür. Örneğin birinci hafta gördüğümüz gibi eğitmenimiz tarafından yüklenmiş Dil ve Kültür adlı bir dosyamız, PDF dosyamız mevcuttur. Yine sunumumuz mevcuttur. Yine aynı şekilde sunu 1 mevcuttur. Videomuz mevcuttur. Bu şekilde bunların üzerine tıklayarak bunları açabiliriz ve dersimizi buradan yürütebiliriz. Buradaki bütün derslerimiz eş zamansız olup istediğimiz vakitte bu sisteme girip buradaki derslerin ders materyallerini burada görebiliriz. Şu kısım, ortadaki kısım dersimizin tanıtımının yapıldığı ve aşağıdaki kısımsa hafta hafta hangi içeriklerin yüklü olduğunu görebileceğimiz kısımdır ortadaki kısım. Sol taraftaki kısımsa gezinme menümüz var, ayarlar menümüz var, forumda ara menümüz var. Buradan benim sayfam gezinme kısmından hangi dersler üzerimize kayıtlıysa orada bunları görmek ve özetini görmek mümkündür. Ayrıca profilinizi görebilirsiniz. Profilinize bakabilirsiniz. Profil bilgileriniz, işte ad, soyad, ülke, şehir, eriştiğiniz tarihler, son erişim tarihiniz, burada bunları görebilirsiniz. Mesajlar bölümünden eğitmenleriniz tarafından veya sistem yöneticisi tarafından gönderilen mesajları burada görmeniz mümkündür. Ayarlar bölümündense eğer profiliniz hakkında bir düzenleme yapmak istiyorsanız profil düzenle kısmından isim, soyisim, mail adresiniz, şehriniz gibi düzenlemeleri buradan yapabilirsiniz. Hemen altında bakın yine ayarlarda profil düzenlemenin altında şifre değiştir bölmesi var. Buradan da şifrenizi değiştirebilirsiniz. Kısaca profil ayarlarınız bu şekildedir. Üzerimize kayıtlı derslerimize tekrar gelelim. Örnek bir dersimiz vardı. Bu dersimizde dediğimiz gibi materyallerimizin olduğu kısım burasıydı. Hemen sağ tarafta eğitmenlerimiz tarafından veya sistem yöneticisi tarafından yapılan duyuruları görmemiz mümkün. Bakın burada duyurularımız yapılmış. Bunları takip edebiliriz. Gene yaklaşan olaylar bölümünden eğer sistem yöneticisi tarafından veya yine eğitmenimiz tarafından herhangi bir yaklaşan bir olay varsa, örneğin bir ödev verilebilir. Bunun tarihi burada çıkabilir. Veya herhangi bir vize tarihi, sınav tarihi olabilir. Eğer eğitmenleriniz tarafından ayarlanan bir tarih varsa burada bunları görmek mümkündür yaklaşan olaylarda. Son etkinliklerde ise sisteme ne yapıldıysa burada onları görebilirsiniz. İşte sisteme bir şey eklendiyse, bir şey silindiyse, yeni eklenen kaynaklar varsa onları da buradan görebilirsiniz etkinlik olarak. Ama sizin takip edeceğiniz kısım, en önemli kısımlardan bir tanesi son haberler kısmıdır. Burada duyuru şeklinde burada görebilirsiniz. Yine Kendi sayfamızdan, uzaktan eğitim sayfasından, duyurular ve haberler kısmından da duyurularınızı takip edebilirsiniz. Ayrıca sistemdeki asıl sayfada, ilk kısımdaki sayfadan duyuruları takip edebilirsiniz. Dersinizle ilgili, yani burada üzerinize hangi ders kayıtlıysa onun duyuruları sağ tarafta ayrıca bu şekilde çıkmaktadır. Kısaca sistem bu şekildedir. Bizim normal eş zamansız materyallerimiz dışında bir de en önemli kısımlarımızdan bir tanesi canlı derslerdir. Öğrencilerin en fazla zorlandığı veya karıştırdığı ama çok basit olan bir bölümdür. Canlı ders eş zamanlı olarak öğretmeninizin veya eğitmeninizin belirlediği saatlerde yapılan derslerinizdir, sanal derslerinizdir. Bu dersler öğretmeniniz hangi haftaya, eğitmeniniz hangi haftaya belirlediyse o dersi o saatte girip canlı dersi izleyebilirsiniz. Örneğin burada örnek bir canlı ders ekranımız var. Görüldüğü gibi materyallerimizin her bir ikonu PDF dosyasıyla bakın Acrobat Reader'ın işareti çıkıyor. İşte bakın bir URL adresine bir yönlendirme var bakın burada. Ona göre bakın burada bir URL ikonu çıkıyor. Canlı ders ikonlarımız da bakın şu an görüldüğü gibi ekranda mavi bir butondan oluşmakta. B harfi var. Big Blue butonun B'si bu. Canlı derslerimiz bu şekilde görülmekte ekranda, sistemimizde. Buradan canlı derslerimizi görebilirsiniz. Yeni dönemde canlı derslerimiz kaydedilebilme özelliğine sahip olduğu için canlı dersler siz kaçırdığınız zamanlar canlı dersleri istediğiniz vakit yine kaçırdığınız dersleri kaydedildiği için izleyebilirsiniz. Bunun için eğitmeniniz tarafından belirlenen herhangi bir yerde bakın mavi ikonun hemen altında bir kırmızı işaretin olduğunu göreceksiniz. Buralar, bu ikon canlı derslerinizin kaydedildiği kısımları gösterir. Yani kaydedilen canlı derslerinizi buradan tekrar izleyebiliyorsunuz. Eğer belirlenen saatteki canlı derse girmek istiyorsanız bakın kırmızı işaret olmayan mavi ikondan derse giriyorsunuz. Eğer kaçırdıysanız ve kaydedilen dersi izlemek istiyorsanız bakın şu şekilde Big Blue butonun kırmızı olan noktalı işaretli ikondan giriş yapabiliyorsunuz. Canlı ders kayıtlar şeklinde bakın. Her hafta, hafta hafta eğitmenleriniz size bu şekilde canlı ders açılacaktır. Bakın mavi şu şekilde B harfi şeklinde. Her hafta bunu burada görebilirsiniz. Hangi saatlerde açıldıysa o saatte girip canlı ders izleyebilirsiniz. Örneğin burada bir canlı ders var. Şu anda zamanını belirlemiş eğitmeniniz. Buradan giriş yapıyorsunuz.
Şu an giriş yaptınız. Sizden mikrofonunuzun ve kameranızın iznini isteyecek, erişimini isteyecek ve siz de izin vere basacaksınız ve sesli katıla tıklayacaksınız. Bakın şu anda eğitmeniniz burada. Bir örnek ders anlatılıyor şu anda. Burası sanal sınıf arkadaşlar. Burada öğretmeninizin anlattığı, eğitmeninizin anlattığı her şeyi burada görebiliyorsunuz. Mikrofonunuza bazen gerek kalmayabiliyor ama mutlaka bu canlı dersi izlediğiniz hoparlörünüz mutlaka açık olması gerekiyor. Çünkü eğitmeninizi duyabilirsiniz burada. Şu anda bakın biz öğrenci olarak girdik. Eğitmeniniz burada. Daha fazla kişi olursa burada bunları da görebilirsiniz. Bu canlı ders bu şekilde bakın şu anda anlatılıyor. İşte öğretmeniniz tarafından bu şekilde anlatılıyor. Sağ tarafta bakın canlı dersin sohbet kısmı var. Sizin konuşmanız engellendiği için siz sadece sorularınızı buradan sorabilirsiniz. Bu kısımdan. İşte hocam bir soru sorabilir miyim şeklinde bir ifade yazalım. Eğitmeniniz sizi burada görüyor ve ona göre sorularınızı buradan cevaplayabiliyor. Bu şekilde canlı derse katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada şurada kameralar bölümünden eğer eğitmeninizin görüntüsünü izlemek istiyorsanız burada eğer eğitmeniniz kendisi istediyse burada açabilir kamerasını. Daha sonra el kaldırabilirsiniz. Söz hakkı istemek istiyorsanız bakın şu şekilde el kaldırdınız. Ama şuradan da daha çok sorularınızı yazarsanız öğretmeniniz veya eğitmeniniz buradan daha çabuk görebilir. Bu şekilde canlı derslere katılabilirsiniz. Ve daha sonra ders bittikten sonra çıkış yapabilirsiniz. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız girip tekrar çıkabilirsiniz herhangi bir bağlantı sorununa karşı. Bu şekilde hoparlörünüz çalıştığı müddetçe canlı dersi bu şekilde izleyebilirsiniz. Bilgisayarınızdan buradan bir çıkış yapalım biz. Evet. Öğrenci olarak şu an çıkışımızı yaptık. Canlı dersimiz bakın buradaydı. Canlı ders kayıtlarımız da burada. Eğer daha önceden yapılmış canlı dersleriniz varsa ve öğretmeniniz, eğitmeniniz kayıt etme butonunu aktifleştirdiyse buradan girip canlı derslerinizi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Mesela burada daha önceden yapılmış bir canlı ders var. Tıklıyorsunuz bunu arkadaşlar ve çalıştırı basıyorsunuz. Burada bakın ilerlettiğinizde bu videoyu bakın
Şekilde öğrenci buradan boyutunu, rengini değiştirebilirim.
Örneğin
Yapılmış örnek bir ders var burada.
yüzden bilirsiniz. Record diye bir sekme işaretlemiştik. Yani canlı ders kaydedilsin sekmesini işaretlemiştik.
Bu bakın buradan yazdığınız şeyler çıkıyor.
Şu an canlı dersimiz kaydedildi.
Bütün her şey video, akıllı tahtadaki, sanal tahtadaki gösteriler, gösterimler hepsi şu anda burada mevcut.
Çıkış yaptığımda
Buradan rahatlıkla canlı dersi izleyebiliyorsunuz. Tekrar dersimize gelelim. Evet, kaydedilen dersleri buradan izliyorsunuz. Canlı derslere girişi şu şekilde normal mavi butonlardan, mavi butonları tıklayarak girebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar, iyi günler dileriz.